Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Türkiye'nin güzel oyuncusu Fahri Evcen'den yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu fotoğrafları videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın. you mm -hmm.